Türkan Suna Story'den merhabalar. Sütünüzü böyle için. Bir haftada tam on kilo verin arkadaşlar. Denenmiş ve etkili, olumlu sonuçlar alınmış, geri dönüşümleri mükemmel olan bu kürümle zayıflamayan kalmadı arkadaşlar. Tadı ve içimi mükemmel olan, akşamları gece yatmadan önce içildiği için de aynı zamanda uyku sorunları gibi sorunlarımızı da ortadan giderici harika bir tarif oluyor. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzememiz tabii ki süt arkadaşlar. iki yüz elli milim sütü bir cezvemin içerisine koyuyorum ve bir çay kaşığı dolusu da tarçınımı ekliyorum ve şöyle güzel bir karıştırıp bunu kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra hemen bardağımın içerisine aktarıyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Güzel bir karıştırdıktan sonra gece yatmadan bir saat kadar evvel içiyoruz ve sonrasında da bir bardak su içmeye özen gösteriyoruz. Bunu düzenli olarak bu şekilde yedi akşam boyunca devam etmenizi sizlere öneriyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir biçimde yağlarımızı yakıp ödemlerimizi atacak. Sabah kalktığınızda kuş gibi hafif kalkacaksınız. Açlık hissi hissetmeyeceksiniz. Ani gelen tatlı krizlerinin önüne geçen tok tutucu mükemmel bir süt çayı arkadaşlar. Sütle birlikte zayıflamak mümkün mü? Evet, bu şekilde tükettiğiniz zaman mümkün oluyor. Hepinize de tavsiye ediyorum. Zerdeçalımızı da ekledik. Şimdi şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Altın değerindeki bu tarifimi lütfen tüm sevdiklerinizle paylaşın ki onlar da yararlanabilsinler. Aynı zamanda mide ve bağırsaklar için de inanılmaz faydalara sahip. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da yararlanabilsinler. Hamile, emzikli olanlar, kronik rahatsızlığı olanlar, sürekli ilaç kullananlar, malzemelerden herhangi birine hassasiyeti olanlar lütfen kullanmasınlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.